Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz Sen Çal Kapımı dizisinin 8. bölümünden Hande Erçel ve Kerem Bürsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den muhteşem görüntülerimiz gelmiş ve birbirinden güzel görüntülerle Hande ve Kerem sizlerle. Evet arkadaşlar, dizimiz müthiş şekilde devam etmekte. Her bölümü reytinglerde birinci yeri tutmakta devam ediyor. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin uyumluluğu ve dizimizde oldukça büyük başarı elde etmeleri dizimizi bütün dizilerden birinci yerde tutmasına sebep oldu. Evet arkadaşlar, artık 7. bölüm geride kaldı ve 8. bölümü herkes sabırsızlıkla bekliyor. 8. bölümde muhteşem sahneler olacak ve birinci, ikinci fragmandan muhteşem görüntüleri ben sizlerle paylaşmıştım zaten. Ve ikinci fragmandan olan muhteşem kamera arkası, setten olan müthiş görüntülerle sizlerin akıllarınızı başınızdan almayı başaracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Hande Erçel güzelliği, Kerem Bürsin yakışıklılığı her zaman herkesi hayran bırakmıştır ve herkesin akıllarını başlarından almıştır. Güzel oyuncularımızdan muhteşem görüntüleri, setten kamera arkası ve çok güzel resimler geldi. Birbirinden özel muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmış oldum. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Dizi oyuncularımızdan en güzel fotoğraflar yalnız sizler için. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler.